Evet.
Düzce'de biliyorsunuz eğer kız gönlüyle gitmek dahi istese aile verilmediği zaman, aile vermediği zaman mutlaka kızı kaçırırlardı. Hatta belli bir dönemde gönüllü olarak verilse bile kızı mutlaka kaçırma olayı olurdu. Öyle bir adet vardı ama çok farklı bir anekdot anlattı hocamız.
Hı hı.
Ben size ondan dinleyebilir miyim?
Evet.
Düzce'de kız kaçırma meşhurdu ama
Evet. Düzce'de kız kaçırma cidden çok meşhur. Yani şimdiki gibi herhalde ebeveynler evlenme konusunda biz evlenmek istiyoruz diyenlere herhalde çok fazla ön vermiyorlardı. Dolayısıyla da ben adli vakaları incelediğimde çok fazla kız kaçırması var. Zaten adli makamların %70'i kız kaçırma vakalarıyla alakalı. Şimdi böyle bir durumda bir de şunu okudum. Yığılca'da bir olay yaşanıyor. Ayı kız kaçırıyor bu sefer de. <laughs> Evet, tarlada çalışıyor kadın akrabalarıyla beraber. Dolayısıyla ayının biri tutuyor kadını kucaklıyor götürüyor.
bu bildiğimiz ayı değil mi?
Ayı ayı evet.
İnsan ayılardan bahsetmiyoruz yani.
Yok hayır onlardan değil. Bildiğimiz ayı, boz ayı. <laughs> Yığılca ve Düzce'nin çeşitli yerlerinde görülen ayılardan bu. Kucaklıyor götürüyor kadını. Kaçırıyor. Kadını kaçırıyor. Bildiğiniz kaçırıyor. Kucaklamış götürüyormuş ayıyı. Bunun üzerine kadının akrabaları, tarlada çalışanlar ayının elinden kadını almak istiyorlar. Balta darbeleri, ayının peşinden koşuyorlar, şeyle yapıyorlar falan. Ondan sonra kadını kurtarıyorlar ama kadın ölmüş. Çünkü çok sıkmış ayı onu.
Ayı sever, yavrusunu severken bu öldürülmüş derler, boğulmuş ya.
Öldürmüş. Aynen öyle. Bir de hangi akla binaen kadını kaçırdığını ben anlayabilmiş değilim hayvanın yani.
Ayı bu. Yapar.
<laughs>
<laughs> Sorgulamamak lazım. <laughs>
Yani hiç ilk defa böyle bir şey oluyor herhalde yani. Böyle bir manzara yaşanıyor herhalde.
Yani tam şeye benziyor. Takvim gazetesine veya Bugün gazetesinin <laughs> haberlerine benziyor da.